Merhaba ben Cookie. Şimdi size bir şey söyleyeceğim. Şimdi bugün yılbaşı ne yapacağız? Ben Yusuf. Şimdi panda gelecek. Panda dövme yaptırmış Noel Baba. Şimdi onu size gösterecek. Görüşürüz. Geldim. Ben geldim. Merhaba. Bakın dövme yaptırdım Noel Baba. Herkes Noel Baba'yı sever. Çocuklar hep hediye bekler. Beklerse ne olur? Bazen hediye gelmez. Bazen de gelir. Bana geldi. Şimdi bana gelen şeyi size göstereceğim. Bir de diğerini göstermeyeceğim. Merhaba ya, ben Noel Baba'dan geldim. Şu andaki ip beni çok rahatsız ediyor. Ben çok tatlıyım. How how how. Şimdi bir videoyu şimdi kukuli gelecek benden sonra. Ondan sonra videoyu 2 dakikalığına durduracağız. Ve ondan sonra da kendi özelliklerimizi size anlatacağız. Merhaba, ben havalı kukuli. Kuyruğuma bakın da benim adım Bubi. Şimdi dediğim gibi özelliklerimizi size anlatacağız. Ben köpeğim. Dilim hep dışarıda olur. Taşmam yeşil. Vücudum sarı. Gözlerim şaş. Öyle kuyruğum da şurada. Beni nereden aldıklarını da bilmiyorum. Ben bir ayıcığım. Tokam var. Kıyafetim var. Düğmeli. Pembe rengim. Ve ben Sımık'ta satılıyorum. Ben kukuliyim. Kuyruğum var. Çok uzun. Ve gövdem var. Ama nereden satıldığımı bilmiyorum. Benim adım Panda. Dövme yaptırmış. Şurada dövmem. Hem de ben siyah beyazımdır. Kuyruğum beyazdır. Ve ben bir pandayımdır. Ve Ikea'da satılıyorum. Bık.
Ben de Cookie'yim. Burnum kırmızı. Bu tarafım kırmızı, bu tarafım mavi, kırmızı, mavi, kırmızı, mavi, mavi, kırmızı, kırmızı. Burada da mavi, kırmızı. Kulaklarım da aynısı. Ve benim gözlerim kahverengidir. Nerede satıldığımı ben de bilmiyorum.